Cumhurbaşkanı Erdoğan yine dün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra da muhalefete yönelik sert eleştirilerine devam etti. Bir dinleyelim Cumhurbaşkanı neler söyledi, devam edelim.
Milletimiz 14 Mayıs ve 28 Mayıs'ta iki kez ortaya koyduğu iradesiyle eski sisteme dönüş önerilerini reddetmiştir. Parlamenter sistem tartışmaları bir daha açılmamak üzere kapanmıştır. Millet oyunu görmüş, sandıkta son sözünü söylemiş ve kararını vermiştir. Muhalefetin de hakikatleri görmesini ve kabullenmesini temenni ediyoruz. AK Parti'nin özellikle kırsal kesimin oylarıyla bu seçimi kazandığını iddia edecek kadar sefil hale geldiler. Gazi'nin köylü milletin efendisidir ifadesini görmezden geleceksin. Bu ne menemiştir? İşte siz mi bu millete bu şekilde hakaret ediyorsunuz? Bu millette sandıkta size, kırsaldaki de, şehirdeki de en güzel cevabı veriyor. 14 Mayıs'ın hıncını depremzedelerimizden çıkarmışlardı. Siyaset kurumunun asli görevi seçmenin sesine kulak vererek çizdiği istikamette yürümektir. Bunun da ilk işareti milletin takdirini baş tacı edip samimi bir öz eleştiriyle hatadan dönmektir. Ancak 28 Mayıs'tan beri yapılan açıklamaların ümitlerimizi kırdığını ifade etmek istiyorum. Son bir aydır sırf oy tercihinden dolayı hakarete uğramadık, toplum kesimi bırakmadılar. 14 Mayıs'ın hıncını depremzedelerimizden çıkarmışlardı. 28 Mayıs'ın öfkesini de kırsaldaki vatandaşlarımıza yüklediler. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleriyle Türkiye artık yeni bir lige yükselmiştir. Türkiye'yi sivil bir anayasayla buluşturmak için çalışacağız.
Cumhurbaşkanı 14 Mayıs'ın işte hıncını depremzedelerden çıkardılar. 28 Mayıs'ın hıncını kırsaldan çıkarttılar diye bir yorum yapıyor. Belki bununla ilgili sizin bir yanıtınız vardır. Yaklaşımınız bu mu? Yoksa siz hani ben kendimi iyi anlattım diyorsunuz ama Millet İttifakı bileşenleri, milletvekilleri, milletvekili adayları yeterince belki de kendisini iyi anlatamadı. Ya da bir kampanya yürütüldü 14 Mayıs öncesinde, işte kalp yapıldı, bahar denildi. O kampanyanın karşısında siz bir kara propaganda diyorsunuz. O kara propagandanın daha güçlü olduğu ve de işlediği bir seçim sonucunu mu gördünüz? Ne dersiniz?
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan boş konuşuyor. Niye boş konuşuyor?
Seçimi bitireli yaklaşık 20 gün oldu. Hala kendini seçimde zannediyor. Birinin Cumhurbaşkanı'nı hatırlatması lazım. Kimse hatırlatmıyor, ben hatırlatayım. Recep abi seçim bitti, sen kazandın. Recep abi kazandın ya, artık bırak muhalefeti. Bak, emeklilikte yaşa takılanlar prim günlerinde adalet istiyor, düzeltilmesini istiyorlar. Recep abi 2000'ler kademe diye emeklilikte adalet bekliyorlar. Bir günle 17 yıl kaybettiler Recep abi. Sen ona çözüm bul Recep abi. Recep abi staj ve çıraklık mağdurları sigorta günlerinin sayılmasını bekliyor. Recep abi onu söylesene Recep abi. Recep abi Bağkurlular 1980 yılında vergiye kayıt olmuş, Bağkurlu vergi levhasını almış, tescil mağduru 9000 gün prim ödemiş, emekli olamıyor. Recep abi onu anlatsana. Recep abi uzman çavuşlarımız vatan için şehit oluyor. Sözleşmeliler kadro bekliyorlar. Kadro vermeyi taahhüt etsene Recep abi. Recep abi sen bugün bu konuşmayı yaparken memurlara 22 bin lira demiştin. Hemen söz demiştin. Recep abi 22 bin lirayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Temmuz'da getireceğim diyorsun. Memur şu an evine ekmek götüremiyor, kirasını ödemiyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun söylesene Recep abi. Asgari ücret 500 dolar olacak diye söz vermiştiniz Recep abi. Asgari ücret ne olacak onu anlatsana Recep abi. Hala muhalefetle uğraşıyorsun. Vallahi kazandın seçimi, billahi kazandın yani. İster öyle kazandın, ister böyle kazandın. Kazandın Recep abi, sen Cumhurbaşkanısın.
Biz sözlerimizi tutacağız dedi Cumhurbaşkanı.
Muhalefetle... Hayır, nerede tutuyorsun şu ana kadar? Emekliler, bak İlkerciğim, asgari ücret, en düşük asgari ücret 8500 lira. Bu ülkede 8000 liranın altında emekli maaşı alan milyonlarca insan var. Çözüm üretsin, çözüm. En düşük emekli maaşını madem o zaman asgari ücret yapsın.
Bitsin mi yani bu muhalefete sesleniş bitsin mi diyorsunuz?
Hayır, bunlarla uğraşsın. Muhalefetine ne işi var? Ortada seçim yok, bir şey yok. Kazandı. Ülkenin bir sürü sorunu var. İç dış borç toplamımız var. Kur korumalı mevduattan yaklaşık 2,5 trilyon dolar, 2,5 trilyon piyasadan para toplamışsın. Bunun geri dönüşü var. Millete tefeci diyordun, bilmem ne diyordun. Kemal Kılıçdaroğlu İngiltere'den tefecilerden para alacak diyordun. Şimdi Mehmet Şimşek'e nereden para almaya göndereceksin? Bu zamana kadar aldığın parayı hangi tefeciden aldın? Bunları anlat Recep abi. Yani milletimiz Recep abiden sorunlarına çözüm bekliyor.
Siz böyle mi sesleniyorsunuz?
Çiftçi.
Hani hiç denk geldiniz mi? Bir buluştunuz mu?
Ya denk gelmeyiz, bizi nerede çağırsın bizi?
Recep abi diye mi?
Recep abi büyük ya yaşça benden. Ne diyeyim yani, efendim ülkenin sayın cumhurbaşkanı.
Onda öyle sesleniyorsunuz.
Abi demek de güzel bir şey değil mi yani? Saygıdır, sevgidir yani. İlla ki Cumhurbaşkanı olan bir kişi 85 milyona Cumhurbaşkanlığı yaptığı sürece saygı duyulur. Bunda hiçbir kaygı duyulmaz. Ama Cumhurbaşkanı hala çıkmış Necip Fazıl'ı anma gününde bile Kemal Kılıçdaroğlu'nu değiştirin CHP'liler diyor. Ya arkadaş sana ne? Sen %42'den 35'e düşmüş partin. AKP %42'den 35'e düşmedi mi İlker?
Evet.
Sen değiştir o zaman kendini. Sen kendini yenile.
Ama neticede Cumhurbaşkanı olarak seçildi.
Olabilir. Şimdi burada sen sürekli muhalefete hakaret ederek, muhalefetle uğraşarak sen bu memlekette buğdaya verdiğin Buğday üreticisine verdiğin asla ve kata maliyeti karşılayamayacak arpa üreticisine verdiğin fiyatı bu çiftçiye nasıl izah edeceksin onu anlat. Bugün Toprak Mahsulleri Ofisi un olarak sattığı, fırıncılara sattığı un buğdayının süspansesini kaldırdı.
Şimdi bu arada memleketin her yerinden de ekmeğe zam haberleri geliyor.
Hayır, 360 lira olan unun çuvalı 580'e çıktı bir gecede. Bir gecede 360 lira. Sonra fırıncı zam yapınca vali baskı yapıyor. Ticaret Bakanlığı baskı yapıyor, zam yapamazsın. Sen devlet olarak süspansiyonu kaldırdın. Yurt dışından ithalatı serbest bıraktın. Kendi çiftçine vermiyorsun Sayın Cumhurbaşkanı olarak. Ama dönüyorsun hala muhalefetle uğraşıyorsun. Kendi bakanı, Maliye Bakanı Azerbaycan'a giderken faiz politikasının vazgeçmeyeceğini söylüyorsun. Bizim arkadaşlar yanlış anlamışlar. Biz genel duruşumuzdan vazgeçmeyiz diyorsun. O arada borsa çöküyor, dolar euro yükseliyor, altın yükseliyor. Muhtemelen birileri Bakü'de hatırlatıyor. Sonra dönüp diyorsun ki Maliye Bakanımızın ve Merkez Bankası Başkanımızın alacağı kararlara biz tabii ki uyacağız diyorsun.
Kabulleneceğiz. Ne? Yani kabulleneceğiz ifadesi o da
Kabulleneceğiz diyorsun. Faiz yükselecek. Pekala Sayın Cumhurbaşkanı muhalefetle uğraşana kadar 2 yıldır bu ülkeye çektirdiğin zulmü anlat o zaman. 2 yıldır nas nas diyerek bu memlekette %45'e çıkarttığın faizi, bu millete ödettiğin bedeli anlat. Ekonominin kitabını ben yazdım dedin. Faiz sebep enflasyon sonuçtur dedin. Bugün gelinen noktada enflasyon sebep faiz sonuç deniliyor ve faizi yükseltme kararı alacak olan bir Maliye Bakanı'yla Merkez Bankası'yla karşı karşıyayız. Bu yaptığın hesabın, yanlışın, bize ödettiğin bu bedel ne olacak? Bunları unutturmak için ne yapıyor işte İlker'cim?
U dönüşü mü bu?
Bunları unutturmak için efendim U dönüşü değil.
Peki bu U dönüşü mü? U dönüşü mü bu?
Bilerek yapıyor bunları. Böylece kamuoyunu sürekli ayrı bir noktaya yönlendiriyor. Kendini tartışmadan uzaklaştırıyor. Yani bakın şimdi televizyon ekranlarında dedim ya, sürekli Kılıçdaroğlu CHP konuşuluyor değil mi?
Evet.
Arkadaş CHP konuşulacaksa CHP'nin delegeleri var, üyeleri var. Kongreye giderler, konuşurlar. Değişim olmak istiyorsa ki olmalı mıdır? Olmalıdır. Yanlışları tartışmalı mıdır? Tartışılmalıdır.
Değişim olmalıdır derken siz hani nasıl yani?
Ama hayır, kendi içlerinde, bana göre değil. Değişim istiyorlarsa kendi içlerinde kendileri yapar bunu. Cemal Enginyurt'u ne ilgilendirir Demokrat Partili Cemal Enginyurt'u? Veya bir başka partili veya bir gazeteciyi. Ya düşünebiliyor musun? Bir gazeteci çıkıyor diyor ki eşeğe de koysaydık aynı oy alırdı diyor ya. Bu insanlık mı ya?
O zaman şuraya gelelim Cemal Bey.
Bu insanlık mı? Yani Kemal Bey ben şunu diyorum.
%48.
CHP'liler Kemal Bey'i değiştirmeli. Çünkü Kemal Bey %70 olan CHP oyunu %48'e düşürdü. Büyük bir başarısızlık yaşıyor. CHP'nin oyu %70'ti. Kemal Bey geldi bunu %48'e düşürdü. Ya arkadaş, neyin neyle mukayesesini yapıyorsunuz? 2014'te Ekmeleddin İhsanoğlu %38 almış. %10'da HDP varmış. Zaten %48'miş. Şimdi de %48 alınmış. Ya etmeyin ey CHP'liler, ey Türk milleti. Bunların matematiği de gıt, bunların fikri de yok. 2018'de CHP %38 aldığında %10 MHP oyu var İlker içinde %10. Ekmeleddin İhsanoğlu MHP ile birlikte adaydı. CHP ile MHP'nin ortak adayıydı.
Bu durumda tahliliniz,
Bu durumda adam gelmiş şimdi MHP AKP'yi desteklemiş değil mi? İlk defa Kemal Kılıçdaroğlu diye bir cumhurbaşkanı adayı tek başına %48 oy almış. 2018'de Meral Hanım ayrı aday. Selahattin Demirtaş ayrı aday. Temel Karamollaoğlu ayrı aday. Doğu Perinçek ayrı aday. Muhalefet böyle %48 alındı. Ama şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu memlekette ülkücüyle solcuyu, Aleviyle Sünniyi, dinliyle dinsizi, Türkçüyle Kürtçüyü, bu memleketin bütün insanlarını bir potada birleştirmiş. Sen ben ayrımını ortadan kaldırmış. Sağcılık solculuk olmaksızın vatan mevzu bahisse gerisi teferruattır diyerek bir potada birleştirilmiş. Bir Katarlı'nın 4 tane eşiyle beraber oy kullandığı bir sandıktan %48 oy almış, 25 milyon 500 bin insan destek vermiş. Çıkıp bu adamı linç etmenin ne anlamı var, kime ne kazanımı var?
yani bir tarafta 27 milyon oy varsa diğer tarafta da 25 milyon oy var.
Özellikle 500 bin oy var.
Bir de mesela hani seçim adil şartlar altında mıydı? Belki bu da başka bir tartışma konusu mu?
Olmadı zaten. Bir sürü o bir başka zamanda tartışılır, konuşulur. Yani düşünün bir devlet görevlisine 3 tane ayrı yerde 142'ye göre görevlendirme verilip 3 ayrı sandıkta oy kullandırılırken yakalanan polis var ya. Yakalanan polis var ya. Parti il başkanları var ya ayrı ayrı sandıklarda oy kullanılırken yakalanan. Bu imkanları bunlara iktidar tanıdı. Bütün bunlara rağmen Millet İttifakı ilk defa Kemal Kılıçdaroğlu'yla %48 oy almış ve önüne gelen Kemal Kılıçdaroğlu'nu linç etmeye gidiyor. Ve tekrar söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu başarılı olmuştur. Kemal Kılıçdaroğlu söylenecek ne varsa. Bakın Fatih Portakal, Fatih Altaylı, Ersan Şen, üçünü de ben çağırıyorum. Fatih Portakal beni televizyona çağırsın ve benimle konuşsun.
Çağırır Fatih Portakal'la siz bir yayın yaparsınız.
Tabii tabii çağırır, bekliyorum. Benimle canlı yayın yapsın. Kemal Kılıçdaroğlu söylenecek ne vardı da söylemedi ya? Yapılacak ne vardı da yapmadı ya? Canını ortaya koydu. Ben bile bazen üslubunu eleştirdim. Dayak yedi, hakkını helal etti. Taş atıldı, hakkını helal etti. En ağır hakaretler edildi, hakkını helal etti.
Dolayısıyla sürekli bu millet birbirine düşmesin, kavga olmasın, nefret dili olmasın, kardeşlik olsun, birbirimizle helalleşelim diyen bir insan, bu toplumu barıştırmaya çalışan, 5 tane birbirine benzemez bir partiyi ki bunun sonucunda da milletvekili olarak 40 milletvekili kaybedeceğini bilmesine rağmen sırf Türkiye'nin selameti için, Türkiye'nin geleceği için, gençlerimizin, çocuklarımızın geleceği için kendini adeta feda etmiş bir Kemal Kılıçdaroğlu'na bizim en hafif tabiriyle vefa dolayısıyla teşekkür etmemiz gerekirken biz linç etmeye kalkıyoruz. Bu linç yarın kime cesaret verebilir? Yarın kim cesaretle ortaya çıkabilir? Biz önce vefalı olmayı öğreneceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclis başkanlığı seçimi var. Deva aday çıkarıyor. Gelecek aday çıkarıyor Saadet'le beraber. Niye çıkarttık kardeşim? Niye çıkarttık?
Vefa dediniz az önce, vefalı olmamız gerekir dediniz.
Vefalı olmak gerekirse ne yapmak lazım?
O zaman vefasızlık mı oldu?
CHP'li Tekin Bingöl'ü seçmek gerekirdi değil mi? 20 oy alsak ne olacaktı, almasak ne olacaktı? Biz Demokrat Parti olarak Sayın Genel Başkan Gültekin Uysal ilk açıklamasını yaparak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayını destekleyeceğimizi ifade ettik. 3 turda da oyumuzu Tekin Bingöl'e verdik.
Bir saniye, o zaman burada bir vefasızlık mı yapıldı?
Kesinlikle vefasızlık var canım.
Yani Deva Gelecek Partisi vefasızlık mı yaptı?
Deva Gelecek Partisi vefasızlık yapmıştır. Niye vefasızlık yapmıştır? İsmin duyulsa ne olacaktı? Duyulmasa ne olacaktı? Meclis başkanlığını zaten kazanamayacaktık. Karşı tarafta 321 oy duruyor zaten banko. Öyleyse bize düşen vazife, bize düşen görev partisi tarafından bugün en ağır saldırılara uğrama sebebi Kemal Kılıçdaroğlu'nun Demokrat Parti'de dahil 40 milletvekilini verdi diye bu adam saldırıya uğruyor. Cumhuriyet Halk Partisi tabanının en büyük rahatsızlığı bu partilere verilen milletvekilliği. Şimdi bunun üzerine bu saldırılar yapılırken bize düşen görev, bize düşen vazife, bize düşen vefa anlayışı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tekin Bingöl'ü desteklemekti. Biz hiç olmazsa vefa borcumuzu ödemiş olurduk.
Ya da şunu yapabilir miydiniz? Ya da şunu yapabilir miydiniz? 321 milletvekili var. Karşı tarafta Cumhur İttifakı'nın göstereceği aday kazanacaktı. Mesela Türkiye İşçi Partisi'nin adayı da Can Atalay'dı. Mesela muhalefet ilk günden meclis başkanlığında yine tek bir vücut olup Can Atalay'ı destekleyebilir miydi?
Bunu da Demokrat Parti teklif etti. Kaçırmışsın işte. İzmir Milletvekilimiz Salih Uzun daha hiç isimler belirlenmeden dedi ki nasıl olsa kazanamayacağız. Öyleyse Türkiye İşçi Partisi'nin milletvekili Can Atalay'ı bütün muhalefet olarak ortak aday gösterelim dedi.
Efendim burada bir virgül koymanızı isteyeceğim. Haberi izleyelim. Can Atalay yani milletvekili seçildi ama hala cezaevinde, hala tutuklu.
Bak İlker'cim, hemen habere geçmeden şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Eğer Can Atalay'ı YSK aday olarak kabul etmişse, Can Atalay'ı millet seçmişse bu saatten sonra Can Atalay'ı hapiste tutmak adaletsizliktir. Adaletsizlik de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ön ismidir. Adaletsiz bir parti bu. Bakın Ordu valisi şu an Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde, bakın tabii değil, adaletsizlik var.
Yani bu yargının kararı değil mi?
Ordu valisi şu an Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde kura çekimiyle yapılan Kadro alımında usulsüzlük olduğu savcılık tarafından tespit edilmesine rağmen bunlar yargılanmalı diyor. Ordu valisi keyfi olarak hayır ben bunların yargılanmasına izin vermem diyor. Niye? Çünkü Ordu valisi değil, Adalet ve Kalkınma Partisi gönüllüsü olarak arkadaşlarını koruma adına onların yargılanmasının iznini vermiyor. Ama o belediye CHP'li olsaydı bugün belki de belediye kayyum atanacaktı. İşte Can Atalay olayındaki adaletsizlik Türkiye'nin her yerinde her geçen gün büyüyerek devam ediyor.
Bugün bu arada Ekrem İmamoğlu yine hakim karşısında olacak. Yine hakkında siyasi yasak isteniyor. Saraçhane'de siz de vardınız. O günkü atmosferi biliyorsunuz. Benzer bir durum olur mu?
Ekrem İmamoğlu Recep Tayyip Erdoğan'ın muhtemelen uykularını kaçırıyor. Recep Tayyip Erdoğan baktı gördü ki demokratik yollarla Ekrem İmamoğlu'nun elinden İstanbul'u alamayacak. Bu millet İstanbul'u Recep Tayyip Erdoğan'a teslim etmeyecek. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan hala İstanbul'u, Türkiye'yi kendinin gördüğü gibi İstanbul'u da kendinin mülkü görüyor. Kendi mülkü olarak gördüğü İstanbul'u ele geçirmek istiyor. Seçim gecesi de bunu söyledi. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'yla birlikte, Ekrem İmamoğlu orada olduğu sürece İstanbul'un alamayacağının farkında olan Recep Tayyip Erdoğan, işte adaletsizlik ön ismiyle birlikte yeni bir hukuksuzluk inşa ederek Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmeye çalışıyor. Ama herkes hesap yapar, Allah da hesap yapar, hep Allah'ın hesabı tutar.